Bilim fakültesini bitirmiş. Ne için? Para için.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hadi konuşma yap.
Arkadaşlar buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. iki bin ikide Adıyaman'a geldiği zaman bizim Adıyaman'ı tütünü serbest eden Sayın Cumhurbaşkanımızı. Biz iki bin ikiden beri devletimizin, vatanımızın yanında olan birer toplumuz. Bugüne kadar hiçbir şekilde devletten hiçbir şekilde hiçbir şey talep etmedik. Bizim Adıyaman'da iki bin ikiden beri beş tane milletvekili AK Parti'ye çıkartan bir toplumuz. Bugün Ahmet Aydın'ın içinden çıkartın, dört milletvekilinin ismini bilmiyoruz. Buradaki halk herkes burada. Saysınlar AK Parti'nin beş tane milletvekilini. Bu mudur bize?
Vallahi biz
Devletin bize vermiş olduğu teşekkür mesajı bu mudur?
Vermiyoruz.
Vermişler Adıyaman'da dört tane kooperatif kurmuşlar. Kooperatifi kişilere teslim etmişler. Gelin sahalara beraber inelim. Dört tane kooperatifi verilen şube başkanları, kooperatifin başındaki başkanların kişiliklerini araştırın. Bizzat Sayın Valimiz de biz dün geçenlerde valiye de bunu izah ettik. Dört tane başkanın kişiliklerini araştırın. Zaten devlet kendisi çekti, bu adamlara kooperatif vermeyin.
Yolda bekleyenler var. Havaalanına yetişecek olanlar var. Yani bunun, bunun çözümü, bunun çözümü yolu kapatmak değil. Bak, daha dün biliyorsunuz Neslihan'da, Bulan'da, Malatya'da vekillerle görüşüldü, bakanla görüşüldü, hafta içi mecliste Çözüm yok. Hayır, görüşülecek bu konu. Bir dakika arkadaşlar.
beş yaşındayım, bu saatten sonra ne iş yapacağım?
Sayın, Sayın Valimiz gelecek.
Ya gelsin, para para etmez etmez. Bak, geçen gün gene
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İçişleri Bakanı gelecek buraya, İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı gelmediği sürece olmayacak bu iş.
Komutanım.
Bakın acımızdan ölüyoruz ya, Allah rızası için ya. Kimseye karşı bizi, bizi tüccar gelsin.
Adıyaman valisi olarak söz verdim. Gelecek hafta içinde de mecliste görüşülecek, gerekli uzatma sağlanacak dedim. Bunları söyledik. Bunları söyledik. Hele bir uzasın, ondan sonra görüşülür. Arkadaşlar, arkadaşlar, önceki sıkıntımız. Bakın, önce sıkıntı uzaması lazım ki meclis uzun süreli çalışabilsin, görüşebilsin. Önce uzaması lazım. Peki, peki memlekete böyle yol kapayarak mı sahip çıkaracak? Bakın derdiniz derdimiz. Derdiniz derdimiz. Ama böyle olmaz diyorum ben size. Başka bir şey demiyorum. De- demokratik eylem böyle olmaz.
Sayın Vali, dört tane vekilimiz var. Neredeler?
Ekmeğimiz elimizden alınıyor. İyi bak ya. Çocuğumun okul parası, kızımın çeyiz parası elimizden alınıyor. Utansınlar bunu biz başımıza getirenler, utansınlar. Ama yayınlayacaklar. Söz mü?
Olmasa kimse gelmez. Vali gelsin. Vali gelsin, bir açıklama yapsın. Vali gelsin.
Bakın beyler, geçen gün valiyle konuştunuz zaten.
Vali gelsin.
Şimdi her gün biz buraya vali bey mi çağıracağız?
Bakanı gelsin. İçişleri Bakanı gelsin. Bu insanlar mağdur. Bu insanlar mağdur.
Niye burayı kapatıyorsunuz?
Sağ tarafta, sağ tarafta, sağ tarafta.
Ne diyek biz size Allah aşkına, olan bize oluyor. Hakkınızı kim arıyor ben de bilmiyorum. Ne var?
Hastanız nerede yatıyor?
Hastamız Adıyaman'da geldi. İki saat burada bekliyor. Üç saat burada bekliyor. Şimdi geldi çocuğum evde, eve dönemiyorum ben. Gelin bana bir yol gösterin, beni eve götürün sense.
Hastanızın neyi var? Neyi var hastanızın?
Hastam rahatsızı, anjı olacak.
Vaziyeti hemen şaşlar hapsi ramına ki var artık gibi. Ha? Ne ki güve biçe? Güve biçe? Hadi düşler tarafı götür işte onu anı.
Cuma Allah hayır cuma kurgi var bar rahat. Debri şu ne noy? Ey ne batırsa cuma ne noy? Allah için şunu sorun.
Hadi açıyoruz.
Valla.
Yolu açıyoruz ha. Yakup Bey'le de görüştük zaten şey için. Tamam mı?